Evet arkadaşlar, hiç video çekeceğim yoktu ama şu manzarayı görüp de çekmemek aptallık olurdu. Mükemmel bir manzara var. Şimdi size oraya göstereceğim. Burası Kotor'a giden dağ yolu. Montenegro, Karadağ. Vize yok, bir şey yok. Fiyatları çok uygun. Muhakkak gelin derim. Şu manzaraya bakın. Aşağısı Kotor. Şimdi birazdan oraya ineceğiz. Mükemmel. Şöyle göstereyim. Birazdan da ön kameradan göstereceğim. Evet. Şimdi önden bakalım. Evet, burayı göstermeden olmaz. Şu an Karadağ'dayız, Montenegro. Yani böyle bir yoldan geçtik. Şuradan geldik. Bu yol enteresan bir yoldu. Burada da adamlar güzel bir yer yapmışlar. Bedava değil. Red Bull'umuzu aldık. Hanım da kahve falan aldı. Bu manzarayı görmeden aşağı inmek istemedik. Mükemmel. Biraz daha aşağı inelim. Tesadüfi geldik buraya. Herhangi bir planımız yoktu. Bu yola daldık. Bu yol bizi böyle değişik yerlere getirdi. <laughs> Ben uca gideceğim. Ben buradayım. Evet, ben burada Red Bull'umu içeceğim. İnanılmaz güzel bir manzara ya. Mükemmel. Biz buraya bir de kışın gelmiştik. E, gemiler falan yoktu. Aşağısı Kotor. Şimdi birazdan oraya ineceğiz. Hiç de böyle bir video çekme gibi bir niyetim de yoktu. Ama burayı görünce yani çekmeden buradan gidilmez. Mükemmel bir manzara. Güzel bir dağ yolu yapmışlar. Bak şuradan. Araçlar buradan geliyor. Biz de buradan geldik. Karadağ, Montenegro'ya gelirseniz buraya muhakkak gelin.
Tekneler, kruzlar geliyor. Bir tanesi hatta şuradan yeni geliyor. Kafa dinlemek için mükemmel bir yer. Bir beş dakika dinleyelim. Red Bull'umuzu içelim. Ondan sonra ufaktan gideriz. Evet, buraya da gösterdim. Göstermezsem olmazdı. Mükemmel. Görüşürüz. Evet, motorcuları çekmeden gitmeyelim. Burada da bayağı bir motorla gezenler var. Ama bu dağ yolu da tam motor yolu arkadaş ya. Ha, burada gezmeyeceğim de nerede gezeceğim? Manzarayı buradan da göstereyim. Şimdi şuradan dağ yolundan aşağı doğru gideceğiz. Haydi yolcu yoluna gerek. G S bin iki yüzler falan. Çok G S var burada.
Beni burada çeksene babiş ya.
Çekelim. Ağırlıklı G S var. Bu dağ yollarında en uygun motor çünkü. Haydi görüşürüz.
Böyle değil mi?
Manzaraya çek.
Oo.
İki araba geçemiyor anasını satayım.
Uçurum, uçurum demek istiyorsun galiba.
Hadi geç oğlum, gelen var.
Tamam tamam. Boşta gidiyorum. Ama manzaraya bakar mısın aşağıya sen?
Oo, ay çok kötü.
Ay, aşkım.
Aşağısı öyle kötü ki oğlum.
Yapacaksınız ya var ya.
Oraya göstereyim.
Araba geliyor.
Geliyor bir araba daha.
Gelsin. Bekleyin burada dönsün. Hemen geçerim. İyi ama asfalt falan güzel yapmışlar. Motorcu su geçiyor. Yes.
Böyle yerlerde hep onların niye böyle manzara yok yani oturuyorlar köy
Allah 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 Allah, bu ne la? Mağara falan var oğlum, acayip yer.
Ay.
Oha manzaraya bak.
Oh şu kenar.
Çok güzel.
<laughs> Korkuyorum.
Oy, aşağıda su.
Of.
Oy.
Ay deniz çok aşağıda oğlum, dikkat et ha.
<laughs>
Oha çektim mi aşağı kork.
Oo, çekiyorum tamam.
Nereye vallahi bakacak
Motor orası Kotor. Korkma korkma, bir şey olmaz.
Kotor lan orada.
<laughs> Motor aşağısı galiba.
Ay.
Oo,
Ay çok fena.
Bazı içinden geçiyor.
Amcım korkunç. Yavaşla ne olur. Korkuyorum.
Bak şu karşıyı çeksin. Of çok güzel şu karşıya bak.
Ay.
çok şey değil.
Aa. Aa.
Bariyer koymuş.
Annem ilk defa ciddiye aldı.
Televizyondan görünüyor. Aa.
Manzara müthiş yalnız var ya.
Oo, çok güzel.
Dön oğlum dön dön.
Duralım mı şurada?
Dönsene.
Güzel.
Hayır. Ay ateş mi alsak?
Kotor'a bak.
A T V'liler geliyor. Yavaş.
Oha manzara.
Oha.
Oğlum çok güzel yerden geçmişiz ya.
Oo.
Oo.
Kotor işte.
Oh.
Kotor aşağısı da oğlum çok iyi manzara yalnız ya. Mükemmel manzara var.
Adana yer değiştirmek ister misin?
Devam edelim mi?
Oh.
Yer değiştirmek ister misin?
Edelim.
Yok şimdi hiç kıpırdama.
Ay ateş bastı.
Ya siz de ne korkaksınız ya.
Öleyim valla.
Karı oturmuş yaptı görüyor.
Korkuyor.
Sen bu sesleri al, e, yalnız kesmen lazım.
Tabii tabii siz. Keseriz.
Güzel. Ay.
Ay. Ay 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 ay. Kenara dikkat et olur.
Of of.
Ateş bastı.
Adam gibi çek, adam gibi.
Allah'ım yarabbim ne yapayım ben? Yavaş lan kıyıya getirme. Vallahi bak telefonu bırakırım ha. Aa, telefondan göründüğü gibi değil ki böyle. Bakmak çok zor. Onu kesecek. Allah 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 Allah.
Sen ikiye göster yani her an bırakacak gibisin.
<laughs>
Kotor'a gidiyoruz şu an. Giderken bir dağ yoluna girdik. Dağ yolu bizi böyle bir kasaba gibi, köy gibi bir yere çıkarttı. Harika, sessiz bir yer. Dağların arasında kalmış. Turistlerin ziyaret ettiği bir bölge. Şimdi turist arabası geldi. Restorana giriyorlar. Burada. Biz kendimiz geziyoruz. Şu Dacia bizim kiraladığımız araç. Evet, çekmek istedim burayı da. Hiç çekmemiştim. Motorlar da yolu kullanıyor. Geziyorlar. Böyle bir yer olsa İstanbul'da ya da İstanbul'a yakın yerde motor gezintisi müthiş olur. Çok isterdim olmasını. Harika bir yer. Tam kafa dinlenecek.